Hadi biraz daha götüreceğim mi?
Götürmeniz lazım.
Tamam.
Biraz daha götüreceğiz mi?
Geç baktığına gel. Çıkamaz be, nereden çıkacak bu?
Selahattin abi nerede be?
Hadi be. Hey.
Kaçacağız. Paket yok mu?
Bak köpeği de çek, yeni aldım Pravca'dan.
Bravo sana.
Buradan çok patlama yapıyor ama.
Tamam.
Dur ben de gireyim.
Burada yapmaz ya. Orada yapmaz.
İçeri girelim mi? Dur ben de içeri gireyim.
Bacak altı
Dur.
Şu şeyin tadı var ya. Su yalan alsana be.
Gösterilecek oraya koyun. Getireyim mi? Hadi mi döndüreyim mi?
Dur abi dur. Şunu çıkaralım bunu kafayı da.
Tamam. Tamam. Bunu da gösterebilir.
Bakma geliyor geliyor.
Geç şuraya. Hadi ne var? Dur. Lüks, lüks, lüks. Tamam mı? Tamam gelsin koy. Tamam.
Kaçın kaçın buradan gitmesin abi buradan.
Vallahi mi? Poşet çeker mi?
Ne yapıyorsun bunlar ama ya?
Bunlar kaçınmaz.
Yasin etti. Sakın başka bir
Gösterecek senin koyunları da benim koyunları da. Bakalım hangi nerede? Değil mi?
Başkan tam yetmişsizlik
Sıkıştır, sıkıştır gelsin.
Mağaza açtık.
Yormak için mi?
Tamam. Medya medya çekiyor.
Başkan ne yapıyor orada?
Başkan.
Böyle kalsın mı? Sen bana ayda bir
Başkan ne yapıyor? Yaz bu ikiz bak.
Kaç lira? Güzel koyun ya. yüze de var ve otuz liraya da var. Ha? yüz gram otuza da var.
Kaç gram buraya?
E bilmez iki yüz üç yüz.
yüz gram otuz lira.
He. Pahalısı da var tabii. yüz lirası doksana da var.
Görüyorum kaynatan.
Gölge presi yapıyorsun. Aynı Christian Baroni gibi. Yani iş yapıyor gibi gözüküyorsun ama.
Para ne karışıyor?
He.
Yok olayla.
Gel basın buradan gel.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Veteriner Talat Bey.
Geçmiş olsun. Aşılarımızın mevsimsel olarak zehirlenmelere karşı tüm üreticilerin aşı yaptık koyunlara. Yalnız bu aşının çok önemi var. Bu aşının mevsim geldiğinde kesinlikle uygulanması gerekir. Bunu uygulanmadığı takdirde hayvanlarımız telef olur. Tüm üreticiler yapması gerekir. Ama çok faydasını görüyoruz. Tüm üretici arkadaşlarımıza tavsiye ederim.
Koyun üreticilerimizle birlikte bir araya geldik. Mevsimsel olarak yapılan enterotoksemi aşısını yaptık. Ee, üreticilerimiz bunu senede belirli periyotlarla yaptırıyor. Özellikle bu zamanda Nisan-Mayıs aylarında meraya geçişlerin hızlı olduğu dönemde yaygın olarak gözüken bu enterotoksemi aşısı e, çok bulaşıcı, öldürücü bir hastalık. Bunun önlemini bilinçli üreticilerimiz farkında olduğu için önlemini alıyorlar, yapıyorlar. Hayvancılıkla uğraşan büyükbaş ve küçükbaş, özellikle koyunlarda, koyunlarla uğraşan insanların bunu yaptırması önemli. Dediğim gibi çok büyük kayıplar meydana geliyor. Aşının maliyeti de çok ucuz, faydası çok yüksek.
Küçükbaş hayvanlarımıza e, her yıl e, mecburi yapmamız gereken e, aşılarımızı zehirlenme, sağlık arasında zehirlenme olarak tabir ettiğimiz aşımızı yaptık. Eğer bu aşıları da yapmadığımız takdirde hayvanlarımızın telef olmaya kadar gidecek e, sonuçlara varması muhtemel bu aşıları yapmamız için. Arkadaşlarla köylü olarak, bütün üreticiler olarak her yıl yapmış olduğumuz e, aşı program dahilinde yapmış olduğumuz aşıları tekrardan yaptık.